Evet, merhabalar. Bu videoda sizlerle Reader at Work bir yüz yirminci metin ile birlikteyiz. Çalışma. Evde çalışma. Evde çalışma ve biz bahsetmeyeceğiz, konuşmayacağız. Neyden? Ev işlerinden, ev işleri hakkında konuşmuyoruz. Ondan bahsetmiyoruz. Elektronik kulübe. Mıdır? O ses midir? Garip bir ses midir? Garip ses midir? Yani kulağa garip mi gelir? Değil. Fütüristlere göre, gelecek bilimcilere göre değil. Onlar söyler. Neyi söyler? Gelecekte insanların çalışacağını, çalışacağını söyler. Evde. Bağlantılı olarak onların ofis bilgisayarlarına, ucuz bilgisayarlarla onların ofisteki bilgisayarlarına bağlantılı olarak çalışacağını söyler. Gerçekte bazı deneyler söyler neyi? iki binli yıllar itibariyle on milyon Amerikalı kadar çok, on milyon Amerika'dar, Amerikalı kadar çok çalışa, çalışıyor olacağını, çalışıyor olacağını, neyden? Evden çalışıyor olacağını söyler. Yok. Daha yoğun e, iş, iş çıkış trafik problemleri, trafik problemleri yok. Yok, daha pahalı ofis binaları yok. Ofis çalışanları çalışır daha etkili bir şekilde, daha üretken bir şekilde çalışabilir onların evlerinde. Hangi evleri bunlar? Onların, onların sürekli olarak kesintiye uğratılmadığı, kesintiye uğratılmadığı tarafından telefon ve diğer arkadaşları tarafından kesintiye uğratılmadığı evler.
Fakat ev gerçekten ideal yer midir çalışmak için?
Deneysel projelerde şurada, şu çevrede, şu boyda yapılan, şurada yapılan, yani Amerika'da yapılan deneysel projelerde birkaç yüz sekreter ve profesyonel çalışan e, katıldı, kabul etti, karar verdi denemeye. Neyi? Evde çalışmayı bilgisayarlar üzerinde. Evde çalışmayı. Hangi bilgisayarlar bunlar? Onların firmalarının, ofislerinin bilgisayarlarına bağlantılı olan, bağlantılı olan bilgisayarlar üzerinde evde çalışmayı denemeye kabul etti, karar verdi. Bu türü, çalışmanın bu türü adlandırılmaktaydı, adlandırılmaktadır telekomünikasyon olarak. Ve işçiler çalıştı. Nerede? Çalışır. Nerede? Ee, rahat yerlerde. Nın yerine, neyin yerine? Ofis binalarının yerine rahat yerlerde çalışır. Avantajları olsa da neyin? Bilgisayarla evde çalışmanın avantajları açık, her zaman açık olsa da dezavantajları ele alınmadı, çok fazla ele alınmadı. İşçiler korkuyor, korkar, korkar neyden? Kaybetmekten. E, işverenler, işverenler korkar kontrolü kaybetmekten, onların işçileri üzerinde kontrolü kaybetmekten işverenler korkar. Onlar güvenmez işçilere, evde işçilere güvenmez ve onlar düşünür. Neyi düşünür? Hiçbiri izlemezse, işçileri hiçbiri izlemezse onların çalışmayacağını, sıkı bir şekilde çalışmayacağını düşünür. Diğer yandan işçiler hisseder. E, bağlantılarının e, olmadığını, koptuğunu, ofisle bağlantılarının koptuğunu hisseder ve korkar işçiler. Onların unutuluyor olacağından, unutulacağından ne zaman? E, maaş artışına konu geldiği zaman, E, maaş artışına ve promosyonlara konu geldiği zaman unutur, unutuluyor olacağından korkar. Nedir bu maaş artışı, promosyon? Yani daha iyi iş almak, aynı şirkette, aynı şirkette daha iyi iş elde etmek. Şirketler ayrıca keşfediyor neyi? Evde çalışmanın pahalı olduğunu keşfediyor. Onlar için pahalı olduğunu. E, neyden dolayı? Bilgisayarların yüksek maliyetinden dolayı pahalı olduğunu keşfediyor. Sendikalar karşıdır. Neye? Evde bilgisayar işine karşıdır. Onlar korkar. Neyden korkar? E, ev bilgisayar atölyelerinin geri getireceğinden korkar. Neyi? E, on dokuzuncu yüzyılın sonlarındaki e, zayıf çalışma şartlarını getireceğinden korkar ev bilgisayar atölyelerinin. Onlar söyler, onun kolay olacağını, işçiler için e, daha az, daha az ödemenin işverenler için, işverenler için işçilerin daha az ödemesinin, yani işçilere daha az para ödenmesinin ve e, ve vermemenin, herhangi bir e, sağlık e, sigortası ya da emeklilik planı e, ödemenin işverenler için daha kolay olacağından, onlar daha kolay olacağını söyler. Evet, onlar korkar. Neyden korkar? Çocukların çalışıyor olacağından korkar. Daha erken yaşlarda, erken, en erken yaşlarda çalışıyor olacağından korkar ve onlar söyler işçilerin zorlanabileceğinden, hatta e, satın almak için ofis ekipmanları genellikle ödenen firmaları vasıtasıyla, firmaları yoluyla ödenen e, ekipmanlar, ofis ekipmanları satın almak için zorlanacağından hatta onlar korkar. Şimdilerde sendikalar karşıdır neye? Tüm ev e, bilgisayar çalışmalarına karşıdır.
Den başka, neyden başka? Ee, engellilerden, özürlülerden başka. Kim bunlar? Yaşayamayan, normal bir hayat yaşayamayan, neyden dolayı? Onların fiziksel ya da zihinsel yetersizliklerinden dolayı normal bir hayat yaşayamayan engellilerden başka tüm ev e, bilgisayar çalışmalarına sendikalar karşıdır. Şirketler. Evet, hangi şirketler? E, deneyimi yaşayan, evde iş deneyimini yaşayan şirketler e, sahipti. Neye? Bazı başarılara, bazı başarılara sahipti. Fakat ayrıca bazıları da başarısızlıklara. Şurası e, söyler. Neyi söyler? Evde e, evde çalışmanın evde çalışmanın yüzde kırk sekizinin daha etkili olduğunu olduğunu söyler. Neyden? Çalışmaktan, ofiste çalışmaktan yüzde kırk sekizinin daha etkili olduğunu söyler. Fakat e, fakat evde çalışanların hepsi sevmedi. Hepsi sevmedi onu. Evet, kaçı bakalım? Ee, yöneticilerin sekizinden üçü, sekizinin üçü programdan ayrıldı. Bir yönetici, şu kişi istedi. Ne yapmak istedi? E, ofisine geri dönmek istedi. Sonra, neyden sonra? E, iki ayda, iki ayda yirmi yirmi kilo aldıktan sonra. Neden peki almış? O her zaman gittiği için, e, onun e, buzdolabına atıştırmalık için gittiği için, atıştırmalık şeyler için buzdolabına o her zaman yöneldiği için iki ayda yirmi kilo almış ve o yüzden ofise geri dönmek istemiş. Diğer yönetici, evlilik problemleriyle olan diğer yönetici buldu. Neyi buldu? Tüm gün evde olmanın, evde olmanın yaptığını buldu. Ne yaptığını? Onun evliliğini daha kötü yaptığını buldu ve onun eşi sonuçta terk etti.
Üçüncü yönetici ayrılan, programdan ayrılan üçüncü yönetici özledi neyi? Sosyal bağlantıyı, sosyal ilişkileri arkadaşlarıyla, ofisteki arkadaşlarıyla ve buldu onu, zor buldu. Kendi kendisini disiplin etmeyi, evde kendi kendisini disiplin etmeyi zor buldu.